Kurultayımıza, ilk kongremize hoş geldiniz efendim. Sağ olun. Tabii hepimiz Cumhuriyet Halk Partili olmaktan büyük gurur duyuyoruz. Partimiz 100 yaşını doldurdu. Dünyada ender bu yaşa ulaşan partilerden biriyiz. Tabii gönül isterdi ki bu 100. yıla Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında girmiş olsaydı. Buradan bu konuşmayı ben Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında yapmayı inanın çok isterdim. Tabii partimizde gurur duyuyoruz. Cumhuriyeti kuran kadroların partisiyiz. Kuvayi Milliye'nin başkentindeyiz diyoruz ve köklerini Kuvayi Milliye'den, Anadolu Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nden alan bir partinin mensupları olarak büyük gurur duyuyoruz. Kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk. Ama içimiz buruk. Evet. 100. yılını 9 Eylül'de kutladığımız partimizin kutlama törenlerine baktığımız zaman kalbimiz kırık, gönlümüz kırık, üzgünüz. Neden? Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'e karşı görevimizi yerine getiremediğimizin hepimiz farkındayız. İktidarda olmak durumundaydık 100. yılda. Ne pahasına olursa olsun iktidara gelmek durumundaydık. Bakın 2019 yılında bir yerel seçim yaşadık. Evet. İstanbul seçimleri tarihi bir seçimlerdi. Orada ben de görev aldım. Ne diyorduk? İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır. Evet, böyle bir yelkenimizi rüzgar doldurmuştu. Peki ne oldu? Yapılan yanlış tercihler, yapılan yanlış uygulamalar bizi bu noktaya taşıdı. Tıpkı İstanbul seçiminin devamı bir seçimdi bu genel seçimler. O kadrolarla seçime gitmeliydik ve millet kimi aday görmek istiyorsa onu aday göstermeliydik. Millete rağmen siyaset yapmak mümkün değil. Millet kimi aday istiyorsa onu söyleyecektik. Gerçek neyse onu söyleyecektik. Belki diyebilirsiniz, milletvekiliyken sen bunları neden söylemedin? Ben bunları söyledim arkadaşlar. Ben bunları söyledim. Millet anketlerde kimi aday görmek istiyorsa onu aday gösterip arkasında devam etmeliydik. Ve hepimiz sahaya inmeliydik. Evet.
Karşılıklı konuşma alışkanlık haline gelmeyecek burada. Başkanım oturun. Lütfen rica ediyoruz. Tamam. Şöyle bir şey kaldı burada.
Ben Dursun abi de hitap edeceğim. Böyle provokasyonlara ben gelmek istemiyorum.
Tamam, hiç gerek yok.
Saygı duyuyorum.
Gerek yok.
Şimdi bir partinin geleceği için konuşuyoruz.
Tabii tabii.
Hepimizin evet, yok, onu savundum tabii ki. Savunmak değil, savunmak değil. Tabii ki savundum.
Sayın Vekilim buyurun siz.
Peki. Efendim sonuç itibariyle 100. yılını kutladığımız partimizin kuruluş yıl dönümü. Bakın 35 gün sonra da Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacağız. Ama biraz önce ifade ettiğim gibi benim içim buruk. Bu 100. yıla bizler Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına girmek durumundaydık. 21 yıllık bir AKP iktidarıyla karşı karşıyayız. 21 yıldır biz bu kadroyu alaşağı edememişiz. Ne oldu en son seçimde? Bir 5 yıl daha verdik, 26 yıl. Yani bir nesili kaybettik arkadaşlar. Bir nesili kaybediyoruz. Ve hepimizin üzerinde, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerinde büyük bir sorumluluk var. Buradan birbirimize bağırarak bunu değiştiremiyoruz. Elbette değişim gerekli. Elbette değişim gerekli. Yani şimdi burada gerçekleri ben söylemek zorundayım. Memnun değilim ben Cumhuriyet Halk Partisi bu halinden. Her seçim sonrası başının öne eğik olmasından memnun değilim. İktidar olmak istiyorum ben. Ve buradan ifade ediyorum. Muhalefete mahkum edilmeyi kabul etmiyorum. Muhalefete esir olmayı kabul etmiyorum. Biz iktidara gelebilecek kadrolara sahip yetkinlikte bir partiyiz. Yeter ki önümüz açılsın. Ve burada değişim sadece tek bir noktada elbette değil. Ben bunu üç sac ayağına dayandırıyorum değişimi. Ne değişecek? Bu ifadeleri ben gazeteye makale yazdığım için ifade ediyorum da tüm Türkiye'ye duyurduğum ifadelerdir. İki genel seçimi kazanamayan genel başkan o görevi bırakmalı arkadaşlar. Olmaz artık. Bırakmalı. Bu ben de olsam bırakmak zorundayım. İl başkanı için de geçerli bu. Efendim şimdi neymiş? Balıkesir'de başarı kazanmışız. İki tane milletvekiliymişiz. Neresi başarı bunun ya? Neresi başarı bunun? Neresi başarı? 9 tane milletvekili var. 2 tane milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi. Ben utanıyorum bundan. Olamaz böyle bir şey. Kabul etmiyorum bunu.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı istiyorum. 5 tane, 6 tane milletvekili istiyorum. Hani 5 milletvekili çıkaracaktım? Neden 2 tane şimdi? Neden 2 tane? Bunun hesabını gelip burada vereceksiniz. Genel Başkan'a yalan söylendi. Bunu Genel Başkan'a söylediğim için bu kürsüden ifade ediyorum. Efendim Balıkesir 1. Parti 5 milletvekili çıkartıyoruz. Siz ilk turda Cumhurbaşkanı olacaksınız. Hani nerede? Hiçbiri doğru değil. Bunu Genel Başkan'a söylediğim için bu kürsüde rahat rahat söylüyorum. Aynen bu şekilde ifade ettim Genel Başkan'a. Başımızı dönerek, gerçeklerden uzak kalarak iktidara gelemeyiz. Gerçek neyse onu tespit edeceğiz. Liyakatli kadrolar göreve gelecek. Öyle havadan bakanlık dağıtmayla bilmem neyle bunlar olmuyor kardeşim. Yok öyle dünya. Yok öyle dünya. Oturacaksın, alın terini dökeceksin, çıkacaksın. Çatır çatır kazanıp geleceksin. Abicim ablacım da siyaset yok artık. Yok böyle bir dünya. Evet. Bizim işimiz kan ağlıyor. Benim 2 tane Allah bağışlasın evladım var. Geleceğe umutla bakamıyor bu çocuklar ya. Bakamıyor. Başım önde benim. Başım önde. Benim meslektaşlarım yurt dışına gidiyor. Gelecek göremedikleri için hepimizin sorumluluğu var arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi umut vermek durumunda. Şu anda umut veremiyoruz. Evet, bu kadrolar umut veremiyor. O yüzden değişim diyoruz. Genel başkan değişmeli. Genel başkanın çalışma yakın kadroları değişmeli. Evet. Genel başkana yol alıp da ondan sonra değişim gerek çok tabii değil tabii ki. Ve tüzük değişmeli. Biz yarıştık Mehmet abi, karşı karşıya geldik. Ama evet, ön seçim olmalı mı? Olmalı. Örgütlediğimiz olmalı tabii ki. Böyle bir takım kumpaslarla, şunlarla, bunlarla, efendim yalan yalan, yalan haberlerle böyle örgüt dizayn edilmemeli. Geldiğimiz nokta burası, er meydan işte burası. Evet. Efendim, bir hayli herhalde uzun tuttum konuşmamı ama bilemiyorum. Şu anda dışına çekeyim. Şunu ifade edeceğim. Yani bir milletvekili yapmış olmanın sorumluluğunu elbette duyarak söylüyorum. Bu yapıyla devam ettiğimiz takdirde çok başarılı olmamız mümkün değil. Yerel seçimler eğer bu yapıyla devam ettiğimiz takdirde inanın bu konuşmaları biz çok yapacağız.
Evet, teşekkür ederim.
O nedenle mutlak şekilde ileriye dönük toplumun beklentilerini karşılayacak, umut verecek kadro yenilenmesi mutlaka gerekiyor.
Mutlaka gerekiyor. Ve biraz önce ifade ettiğim gibi bunu milletvekili olamadığım için değil kardeşim. Ben bunu genel başkanına ifade ettim. Ve hiçbir zaman Balıkesir halkının beklentisinin dışında bir aday olmalı diye bir şey kesinlikle genel merkezde söylemedim. Burada özel ifade etmek istiyorum. Özetle Cumhuriyeti kuran kadrolar. Atatürk'e karşı 100. yılda görevimizi yerine getiremedik. Üzgünüz. İçim acıyor. Ama yılmak yok tabii ki. Çocuklarımıza, gençlerimize umut vermek durumundayız. Çalışmak durumundayız. Buradaki delege arkadaşlarıma ben de hepinize saygılarımı sunuyorum. Özgür iradenizle doğru neyse onu karar vereceğinize hepinize inancım tamdır. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum ve Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Örgütü'nü sizlerin vicdanınıza emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, sevgiyle kalın.
Tamam. Sayın Vekilim, çok teşekkür ederiz.